Sen ilk önce ecdadını tanıyabilmeyi öğrendin mi? Ecdadın kim senin? Sorayım ben sana.
Kimdir? Sen biliyor musun? Sen biliyor musun onu söyle bana.
Sen söyle.
Hayır sen söyle ki ben...
Hadi ben sana Abdülhamit dedim. Sen ne diyeceksin?
Değil işte.
Hep Amerika diyor göndermeliyiz. O diyor göndermeliyiz. Bu diyor göndermeliyiz. Şimdiye kadar onların dedikleri kişi gittikten sonra hangi ülkenin hali ne oldu sen öğrendin mi?
Abi çözüm değişim ya. Değişim güzeldir. Değişim güzeldir.
Yabancıların, Suriyeli, Afganlı. Ben genellikle Afgan ve Suriyeli için diyorum. Kendi memleketine gitsin. Biz, onlar geldi geleli Türk vatandaşı burada aç susuz kaldı.
Tek bir örnek söyleyeyim. Şu an cami değişime girdi. Değil mi? Niye cami değişime giriyor? Tekrar güzelleşsin diye. Değişim her zaman güzeldir bu ülke. Değişim tadilat güzeldir.
Çare kim abi?
Abi çare kim olursa olsun. Bugün bu ülkede binlerce bu ülkeye gelip güzel yönetecek insan var. Yani bu illa siyasetin içinde, siyasetin arka tarafında da çok güzel insanlar var. Bir de onlara bakmak lazım. Ama yol verilmiyor. Herkes gizli kapı arkasında bekleniyor. Benim tek düşüncem var, değişim. Bu.
Çözülür mü?
Çözülür. Ben muhtara bile oy vermiyorum yıllardır. Bak muhtara bile oy vermeyen bir insanım. Çünkü ne muhtar ne belediye ne bu. Bugün hiçbir siyasetçi kendi işini düzgün yapmıyor. Bugün hangi halka bakarsan bak mağdur. Sıkıntı içinde. Emekli bile artık tek daire bir göz odada bile bir emekli geçimini yapamıyor, korkuyor. Bir ekmek bulamıyor.
Kira olmuş 5 milyar, 3 milyar. Ya neyine vereceğiz biz? Neyine oyunu vereceğiz?
Herkesin arabası var diyorlar.
Ha, arabası
Pahalılık yok diyorlar.
Doğru var. Ama nasıl var? Çoğunun kendi üstüne ait değildir. Şirkete aittir. Bak şirkete aittir.
Temmuz Ağustos'unda kaçtı.
Ama şu emin olun, şu Afgan, Suriyeli, şu Türkiye'den gittiği zaman Türkiye'nin ekonomi de düzelir ve değişimi de düzelir. Öyle diyeyim yani.
Ne şeyde herkese dışarıda kaç
7/24 bak, 7/24 elektrik yakarlar. Elektrik parası geldiği zaman vermezler. Yarısını öderler. Devlet yarısını karşılıyor ya nasıl olsa. Ve kelle başı bir evde oturduğu zaman kelle başı 300 lira 400 lira ev kirası alıyorlar ev sahipleri. Ama sana bana geldiği zaman direktmen senden diyor ki 6 lira 7 lira şu an bir kira. Asgari ücreti 5,5. Nasıl vereceksin? Hadi bir de 5 ay 3 aile düşün. Bir tane çocuğu bir karı koca nasıl geçinecek bu? Çocuğu kime bırakacak bakacak? Kimseye. Ya çocuğu atacak sokağa ya da yetimhaneye verecek ki iki aile karı koca çalışsın.
Çözüm nedir abi?
Çözüm mü? Başımızdaki insan gidecek. Başka hiçbir şey demiyorum ben. Baştaki insan bir gittiği zaman, değişim olduğu zaman belki bir de onu başkasını deneyelim ya. Yıllardır aynı. Zam üstüne zam. Zam üstüne zam. Sabah yatıyorsun. Zam yatıyor. Nasıl?
Diye devirdiler, haberin var mı? Sen ilk önce ecdadını tanıyabilmeyi öğrendin mi? Ecdadın kim senin? Sorayım ben sana.
Kimdir? Sen biliyor musun? Sen biliyor musun? Onu söyle bana.
Sen söyle.
Hayır sen söyle ki ben...
Hadi ben sana Abdülhamit dedim. Sen ne diyeceksin?
Değil işte.
Ne?
Değil işte kardeşim.
Anladın mı? Ben söylememe gerek yok.
Kim? Kim?
Herkes biliyor bunu. Abdülhamit ne diyor? Daha ben hiçbir şey demiyorum.
Ya genç kardeşimiz diyor ki değişimle çözülmeyecek.
Çözülür. Bence çözülür. Çözülür.
Nerede? Kanıtın ne çözüleceğine dair ne biliyorsun?
Ya çözülür kardeşim bu. Nasıl ne biliyorsun ya? Ya çözülecek kardeşim. Başımızdaki insan gittiği zaman çözülür.
Ne?
Bunu unutmayın.
Hayır, tek sebep başındaki insan gitsin de çözülecek, bu kesin bir net mi?
Net. Buna emin olun, net.
Ne? Kim diyor net diye?
Herkes diyor bunu. Ben hep haberlerde de izliyorum, şeyde de izliyorum. Hep
Amerika diyor göndermeliyiz. O diyor göndermeliyiz. Bu diyor göndermeliyiz. Şimdiye kadar onların dedikleri kişi gittikten sonra hangi ülkenin hali ne oldu sen öğrendin mi?
ben öğrendim. Hepsini biliyorum ben.
Örneğini sana Saddam Hüseyin üzerinden vereyim mi?
Ver. Saddam Hüseyin üstünden ver bakayım.
Bak, onun üzerinden vereyim.
Evet.
Adamı ülkesinde kaç milyon kişiyi öldürdü diye onu şey yaptılar. Getirdiler hakimin karşısına. Kaç milyon kişiyi öldürdüler diye.
Evet, tamam.
Orada dediler ki bu katili. Ama o gittikten sonra kaç kişi ölmeye devam etti?
Doğru. Bak kendi diyorsun.
Senin haberin var mı?
Kaç kişi? Ondan sonra zaten bir ondan sonra hiçbir şey olmadı.
O öldükten sonra daha ne katiller çıktı ortaya, haberin var mı?
Olmadı. Hepsini temizlendi.
Nereden biliyorsun olmadığını? Kim temizledi orayı şimdi?
Hepsini temizlendi.
Niye hala darbeler yapılıyor orada?
Var mı şu an?
Kim var onun başında?
Nerede yapılıyor? Kim var?
Kim?
Söyle işte biliyorum, ben bilmiyorum bak.
Niye hala darbe yapılıyor orada?
Ben bilmiyorum işte, söyle de ben de biliyorum.
Tamam, öğren diyorum işte.
Akıl akıl işte öğret o zaman.
Hayır, burada ben sana söylesem gidip araştıracak mısın?
İnternet var, şey vardır değil mi?
İnternetin bak çoğuna güvenme.
Her türlü.
Ben bile güvenmiyorum.
Niye? O zaman telefon taşı.
Oradan buradan sitelere ben güvenmem.
Ya sen güvenemezsin, başkaları güven, ben güvenirim.
O algı yapar, bu algı yapar. Ben kimseye bir şey yapmam.
Peki neden değişmesin? Bir genç olarak.
Ben bak değişmesin demiyorum.
Abim gençsin dedi ya.
Değişmesin demiyorum bak. Gerçekten hani bir insan gelsin, hani ne AK Partisi ne CHP'si, ulan ben zaten çocukluğumdan beri bu parti olayının ülke içinde bir darbeye yönelik yapılan bir şey olduğuna inanıyorum. Yani o parti orayı karıştırıyor, bu orayı karıştırıyor, o oradan müttefik alıyor, o oradan şey yapıyor. Yani bunlar ülkeyi iç savaşa sürükleyen esas şeyler diye biliyorum ben. Tamam, bir adalet diye koymuşlar partileri, oradan oy seçimiyle yapalım demişler. Yani bir insan gelse diye bekliyor millet ama şimdi ben de bir Müslüman birisi olarak hani ezanların susmasına karşıyım. Yani başkası yani
Başka parti gelse ezanlar susar mı?
ya valla önceden
Mesela örnek vereyim, CHP gelse ezan susar mı?
evet bunun en çok CHP'ye vuruluyor ama tabii ki de yani bir cumhuriyet kurulduktan sonraki dönemlerde sürekli bir CHP'nin ismiyle yapılan şeyler bunlar. Yani insanlar onun için CHP'den başka birisini bulamıyor şu anda. Ya HDP de der, iyi de der, her türlü şey der abi. Yani ben ne bileyim AKP de yaptı da bunlar saklıyor mu ben bilmiyorum abi. Ben ne diyeyim ki şimdi yani?
Her yerde çıkıyor bunlar yani.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ne ezanlar sussun diyorsun? Ezanlar sussun. Ha pardon, ben yanlış anladım.
Hayır, dedi ki eğer başka partiye gelse ezanlar susar dedi.
Ha ben biz
Susabilme ihtimali var. O adam şimdi burada kesin konuşuyor. O gidince düzelecek diyor. Nereden biliyor?